Arkadaşlar merhaba. Mpanga dişiyi yakaladım. Ağzı dolmuş. Uzun zamandır ağzı doluydu. Yavrular oluşmuş. Yavruları kusmadan alayım dedim. Hem uzun zamandır bir balık kusturma videosu da çekmiyordum. Şöyle tekrardan bir göstermiş olayım size. Evet arkadaşlar, bayağı yavrular. Daha bayağı var ya. Şöyle. Hı. Bunlar niye böyle sersem sersem gidiyor? Var mı başka? Işığımı yakabiliyor musun? Var. Bir iki tane daha var. Bir iki tane daha var. Evet. Bakalım bir daha. Evet, bitti. Ne kadar görünüyor bilmiyorum ama bitti. Kaç tane var? Şurayı bir göster. üç, dört, altı, sekiz, on, on iki tane mi ne? Birazını da kusmuştur çünkü balıklar çok büyüdü. on ikiden fazladır herhalde. Ağzına yetemeyince demek ki kustu. Neyse, bu kadarını kurtarabildik. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bunu bir göstereyim dedim. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar yavrularımızı yavruluklarına koyduk. Oraya taş koydum rahat hissetsinler diye. Çok çıplak olunca yani biraz psikolojik olarak kötü hissediyorlar, rahatsız hissediyorlar. Çünkü bu balıklar, bunlar da her ne kadar yavru olsa da gelip hamle yapıyorlar yemek için. Yani ha, <clears throat> yiyemeyecekler ama korkutuyorlar hayvanları. E, bir süre sonra alışıyorlar ama ben yine de bir taş koy, koyayım istedim. Taşı koydum. Dün akşam yaptım aslında bu işlemi. Ama akvaryumun da biraz suyunu değiştirdim yavruların. Suyu değiştirdiğim için şöyle olmuştu. Şuradaki o kabarcıklar gibi yavruluk tamamen kabarcık olmuştu ve yavrular görünmüyordu ve yavrular taşın arkasına saklanmışlardı. Şimdi bir tık daha çıkmışlar ama yine oradalar gerçi. Şöyle. Ee, niye bulanık görünüyor onu da çok anlamadım ama yapacak bir şey yok. Bir on iki on üç tane yanlış hatırlamıyorsam yavru saymıştım. Orada duruyorlar. Şöyle şuradan. Alttan da orada takılıyorlar, duruyorlar. Geldim baktım sağlamlar, yani sorun sıkıntı yok. Gayet sağlıklı bir şekilde duruyorlar. Bir korkum vardı. Su değişimi yaptığım için acaba ölürler mi diye. Ama ölmemişler. Sorun olmamış. Bu arada hava motorları falan çalışıyor. Hiç mikrofon takmak aklıma gelmedi. Hava motorları biraz artık ses yapmaya başladı. Çünkü daha güçlü bir hava motoru aldım. Şunu aldım. Resun'un dörtlüsünü aldım. Air bilmiyorum kaçtı. Dört çıkışlı. Air sekiz bin miydi neydi? Onu aldım, o bir tık daha ses yapıyor. Ya yapsın ama işimi görüyor. Şuradaki havayı görüyorsunuz. Buradakini görüyorsunuz ve şuraya da o veriyor. Öteki akvaryuma da o veriyor. Ve arkadaşlar bunu en kısıkta yapıyor. Şu an akvaryum çok fazla ses, e, hava motoru çok fazla ses çıkarmasın diye en kısıkta çalıştırıyorum. Siz ne yapıyorsunuz minnoşlar? Şunlar mapanga yavrular. Bunlar daha önceki erkeğin ref yavruları. Minnoşlara bak. Şunları en son saldım. Bunlar cani arkadaşlar. Ya şöyle küçük göründüklerine bakmayın. Tam bir caniler. Bakın mesela şu.
Yani şöyle yavrular kusturmuştum yine küçükler. Onları yediler ya. Onları yediler. Bizim Hongi Sividi'nin yavruları vardı. Onları yiyince ben bir daha cesaret edemedim dedim. Bunları salayım. Bak bu biraz renk renk, renk almaya başlamış artık yavaş yavaş. Bunları saldım da ondan sonra şey yaptım. Şunlar değil. Bunlar ilk parti yavrular. Şu, şu sonraki parti sanırım. Yani bayağı küçükler aslında. Videoda biraz büyük görünüyor olabilirler. Çok küçükler. Nerede? Ya ben bunu zoom mu girdim ya? Bakın arkadaşlar. Zoom girmişim. Sabahtan beri saçma sapan çekim yapıyoruz. Şunlara yakınlaşmak için zoom'a girmiştim. Bunlar bizim Mapanga'nın yavruları. Vallahi arkadaşlar Mapanga'dan Mapanga bende altı yıldır falan var aşağı yukarı. Hala bir tane elimde yavrusu yok. Adam akıllı. Adam akıllı değil, hiç yok. Çünkü hep böyle kayalıklı bir akvaryum yaptım. Böyle kayalıklı akvaryumlar yaptım. Kanaryalar çiftleşiyorlar. Şöyle kayalıklı akvaryumlar yaptım. Öteki şunun gibi kayalıklı akvaryumlar yaptım. Hepsini denedim. Mesela bunun delikleri var diye, e, yavrular saklanır diye şu tarz kayalar buldum. E, bunların arasına girer dedim, buldum. Önceki videolarıma bakarsınız. Yani şu akvaryumu gerçi yeni yaptım da. Ama şu kayalardan şunlara ekleme yapmıştım. Böyle saklanma alanları yapmıştım falan filan. Yok arkadaşlar, yani mapanga, yani ben yakalayıp kusturmayı sevmiyorum çok fazla. Biraz doğal ortamlarında büyüsünler istiyorum açıkçası. Ee, ama olmuyor yani. Yiyorlar. Hatta bir ara ben hatırlıyorum arkadaşlar. Şu yavruları şu kadar şu kadar büyüttüm şeyde. Yavrulukta. Sabrettim. En sonunda aynı böyle büyükler vardı. Zaten akvaryum da buydu. Saldım en sonunda, artık bir şey yapmazlar dedim. Hepsini yediler arkadaşlar. Hepsini yediler. Ee, yani su değişimi yaparken fazla miktarda su değişimi yaptık. Bizim de hatamız oldu. Yavrular öldü. Dediğim gibi uzun zamandır kendileri doğal büyüsünler diyorum. Birçok şeyi deniyorum. Olmuyor. Orada yediler falan filan. En sonunda baktım olmuyor mu artık, mapanga erkek yaşlandı. Bir tane tankı, yani normalde şu benim için lüks. Yavru tankı benim için lüks. Çünkü ben hobi için yapan bir adamım. Ben alıp satmıyorum. Yavru alıp satmıyorum. Üretici değilim. Ee, Ama en sonunda artık ben mpanga erkeği çok seviyorum. Çünkü onunla bir ayrı bir bağımız var. O benim ilk balığım, ilk cikletim. Dedim ya bir de şeyi de güzel, vasıflı, görseli de güzel. Dedim bu kanı kaybetmeyeyim. Yavru tankı yaptım. Mapangalardan yavru almaya başladım. Yoksa önceden çok daha fazla yavru alıyordum. Yani çok daha güzel damızlık dişilerim vardı ve çok daha fazla yavru veriyorlardı. Ama hayatta tutamıyordum. Şimdi artık tutmak zorundayım. Bizim minnoşlar yine çıktılar. Bu akvaryumda da durumlar iyi. Bu neyin parlaması yapıyor? Kendi ışığı parlıyor herhalde. Neyse, sıkıntı yok. Şuradan gösterelim. Bu akvaryumda da durumlar iyi. Şurada bir silikon, sıcak silikon düşmüş. Onu alırım şimdi. Ref erkeğimiz gayet keyifli. Daha çirkin olan dişiden, e, şey, erkekten pardon. Yani daha vasıfsız, daha buna göre daha çirkin olan erkekten makine gibi yavru alıyordum. Daha iyi erkek getirdik, vasıflı erkek getirdik. Dişiler vermiyor mu, hoşlanmıyor mu, beğenmiyorlar mı erkeği anlamadım ben. Değişik değişik kombinasyonlar deniyoruz vallahi ya. Bir de dişilerin gönlünü etmeye çalışıyoruz. Bakın şu, şu beyaz olan yavrular, büyük yavrular hepsi daha önceki ref erkekten kalma. Bunların da bayağı çoğu çıktı dışarı. Ama bu erkekten alacağız mecburen. Mecburen yavru alacağız. Öyle bırakamayız bu erkeği. Burada da bizim Demosoniler var. Hongi Sweden var. Ee, şurada Saulesi erkek var. Mapang erkeğimiz burada zaten. Şuradaki. Herhangi bir kavga mavga veyahut da dişinin çiftleşme zamanı geldiğinde çok daha güzel renk basıyor ama şu anda renk basmaya ihtiyaç duymuyor. Çünkü herhangi bir tehdit yok veyahut da kuru yapacak bir durum yok. Şurada frenatuslar var. Arkada ters yüzen çöpçümüz burada. Bunlar da takılıyorlar arkadaşlar. Lepisteslerimiz ne durumda? Burada da lepisteslerimiz var.
Şu lepistes, <clears throat> lepistesleri biraz göstereyim istedim. Bu yaşlı bir dişimiz artık ömrünün sonuna gelip gelmiş yavaş yavaş. Zaten yüzerken bile yalpalıyor, görüyorsunuz. Ama onun dışında dişilerimiz veyahut da yavrularımız, erkeklerimiz çok sağlıklı, güzeller. Bakabilirsiniz. Arkadaki akvaryumun ışığını kapatsaydım keşke, yansıma yapıyor ama neyse, daha sonra daha detaylı bir video çekeriz lepistesler için. O zaman şey yaparız. Çok güzel dişiler var, güzel erkekler var. Şu genç bir erkeğimiz mesela, özel tür. <clears throat> Burası karma lepistes tankı arkadaşlar. Burada entler de var. Entler kırığı da var. Bakın mesela size göstereyim. Arkadaşlar nerede? Bakın şurada bir entler var. Neredesin entler? Ya yem vereceğimi zannediyorlar. Elimi havaya kaldırdığım için. Sıkıntı. E, aşağıda görebilirsem aşağıdan göstereyim arkadaşlar size. Bakar mısınız? Hepsi toplandılar. Aşağıda da vardır mutlaka. Ama mesela şu dişi de biraz biraz artık kendini salıyor gibi. Dişiler artık yani yorgunlaşıyorlar. Yoruluyorlar, yıpranıyorlar. Çünkü çok yavruluyorlar. Bakın arkadaşlar mesela şu entler kırığı bir erkek sanırım bu. Erkek. Entlerle normal türün çiftleşmesi. Ama daha kırılmamış bir entler de vardı. Neredesin oğlum bu kadar? Aha arkadaşlar iyi yakaladık ha. Bakın şu da entler. Güzel bir entler. İşte bununla normal bizim balıklar kırılıyorlar. Bakın mesela şu kırması. Bu normal herhalde şöyle bir dişiyle falan kırılmış. Veyahut da şöyle kırmızı kuyruk dişiyle. O çıkmış. Evet, entlerimiz bu. Ya bir yerinde dursa çok şey. Bakın bu da entler kırığı. Bir tane mesela kaplan bir erkek vardı. O da entler kırığı, değişik bir şey çıkmış. Ama şu anda göremedim.
Sen niye kuyruk büzmüşsün ya? Bir sıkıntı mı var balıklarda acaba? Geneline bakıyorum, genelinde bir şey yok ama. Bakın şu da entler kırığı arkadaşlar. Vücudundan görebiliyorsunuz. Vücudu böyle daha şey. Anlarsınız zaten normal balıkla entlerin farkını. Öyle yani arkadaşlar. O şeyi görsem gösterecektim de onu göremedim. Kaplan dediğimi. Görürsem gösteririm. Lepisteslerimiz de bu şekilde devam ediyorlar. Bayağı yem yiyorlar ya. Yem yetişmiyor bunlara. Vallahi. Satmayacağım bunları arkadaşlar. Bunlardan devam. Böyle bu tankta üresinler. Benim göz zevkimi yerine getirsinler yeter. Lepistesi ben severim. Ben de canlı doğuran olarak sadece lepistestir. Arkadaşlar bakın entler kırığı. Zaten dişinin peşinde, yine çiftleşmek istiyor dişiyle. Bu şekilde arkadaşlar balıklarımız gayet iyi durumdalar. Birkaç tane özel tür alıp bunların arasına atacağım. İnşallah yine bakteri çakışması yaşamayız. Şu arkadaki de çok güzelmiş rengi ya erkeğin. Yine bakteri çakışması yaşamayız inşallah. Güzelce bakterisini sıfırlayıp atacağım. Baktofişle. Ee, şöyle bir full red falan istiyorum. Farklı birkaç tane tür katıp onlarla da bir kırmalarını görmek istiyorum. Şunların şu var. Bunun kuyruğu çok, neredesin lan? Bunun kuyruğu çok iyi değil ama bir tane öyle bir erkek var. Kuyruğu çok güzel onun. Neredesin oğlum? Görebilir miyiz seni? Muhtemelen aradığımızda bulamayız. Sonradan önümüze çıkar. Neyse. Bazen böyle gözümle arıyorum arkadaşlar. Sonra video editlerken bir bakıyorum zaten kameranın önündeymiş ama ben görmemişim. Belki de şu anda öyle bir şey de olabilir. Şuna benzeyen güzel bir erkekti. Bundan daha güzeldi kuyruğu falan. Muhtemelen dediğim gibi buralarda bir yerde ama birazdan çıkar ortaya.
Şu muydu? Evet arkadaşlar, bakın bakın. Görüyor musunuz? Şu arkadaki de buna benzer dediğim işte. Çok güzel. Kuyruğu var, rengi var. Acayip hoşuma gidiyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese keyifli hobiler dilerim.